Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Twitter'da gezerken bir tweet gördüm. Ve bu tweetin üzerine bayağı bir düşünmeye başladım. Bitcoin Ekim ayında bir yükseliş dalgasıyla karşı karşıya kalabilir mi? Altın Bitcoin paritesinde önemli bir grafik var arkadaşlar. Bitcoin'deki boğa hedefim zaten benim belliydi. Ancak bunları sizlere tabii ki de şu andan paylaşmam mümkün değildi. Ancak bu grafikle birlikte ben de Bitcoin'deki boğa hedefimi paylaşıyorum. Ortalama o fiyatlara çıkabilir ihtimaliyle sizlerin karşısında olacağım. Ekim ayında bir yükseliş dalgasıyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Önümüzdeki süreçte artık bir yükseliş dalgası bizi bekliyor olabilir mi? Videonun devamında hepsini anlatacağım. Tabii ki de öncesinde bu videoyu beğenmeni istiyorum. Abone değilsen de abone olursan çok mutlu olurum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Twitter'da gezerken ben bu tweet'i gördüm ve ben de kendi hatam, neden Bitcoin altın paritesine bakmıyorum? Bitcoin altın karşısında güç kazanabilir mi? Ona bakacağız videonun devamında. Bu tweette de zaten diyor ki Bitcoin bull marketi başlamadı, yani boğa piyasası başlamadı. Bitcoin altın karşısında 5 yıl önceki fiyatlarda bulunduğunu söylüyor ve Bitcoin altın paritesinde haftalık grafikte büyük bir fincan kulp olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Hemen ona geçelim. Hemen o grafiği açacağım arkadaşlar. Analizimi yaptım. Bitcoin'deki boğa hedefimi de ben sizlerle paylaşacağım. Kendi hedefim. Bu grafiğe bakarak artık biraz daha şekillendi benim için. Ayrıca şöyle bir haber daha var. O grafiğe geçmeden önce önemli verileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu tweet'i gördükten sonra tabii ki de bayağı bir araştırmaya girdim. Farklı kaynaklardan da bilgi almaya çalıştım. Altın yükseldi, Bitcoin takip edecek mi başlığı var. Bakın arkadaşlar, bunlar çok önemli grafikler. Bak burada demiş ki, Translate'de Türkçe çeviriyorum sizler de daha iyi görebilin diye. 2020 sonu 2021 başından beri Bitcoin ve altında yükselen kama formasyonları oluşturulduğu söyleniyor. Buradaki çeviri yanlış, yani yükselen takoz diyebiliriz buna ki bana biraz daha böyle simetrik üçgen gibi geldi bu. Altına baktığımızda arkadaşlar, normalde bu grafiğe baktığımızda tam şu an mouse'un üstünde olan grafik, ilk grafik. Baktığımızda normalde bunu aşağı yönlü kırmasını bekleriz. Tamam mı? Öyle bir şeydir ama bana simetrik üçgen gibi geldi biraz, yani yükselen takozdan ziyade. O yüzden nereye kıracağı belli olmaz. Ancak altın bunu sert bir şekilde yukarı kırıyor. Şimdi aşağıda da Bitcoin grafiği var. Aynı şekilde aynı tarihten beri ve artık bunun ucuna doğru gelmişiz. Önümüzde Ekim ayı var. Ekim ayında bir yükseliş dalgasıyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz var. Tabii ki de anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Şimdi şurada da şöyle bir başlık atmış. Bitcoin'in potansiyel sıçramaları %50 %100 aralığında 160 bin dolardan 220 bin dolarlara kadar gidebileceğinden bahsetmiş. Hemen arkadaşlar Bitcoin altın grafiğine bakıyorum sizler için. Ben çalıştım. Adam demiş ki fincan kulp var kardeşim burada demiş. Ben de bir bakayım fincan kulp var mı gerçekten. Burada gördüğünüz grafik Bitcoin'in altın karşısındaki gücünü temsil ettiğini söyleyebilirim. Herhangi bir fiyattan bahsetmiyoruz bakın buradaki grafiklerde. Gerçekten baktığımızda logaritmik çalışırım ben haftalık grafiklerde. Gerçekten baktığımızda büyük bir fincan kulp hareketi var. Tamam mı? Bu fincanın Kulbu artık böyle yavaş yavaş gidiyor bak. Bak şimdi şu an 29 Eylül. Kademeli bir şekilde artık bu kulbun yükselişe geçmesi beklenebilir. Yani Ekim ve Kasım sonlarına doğru yavaş yavaş yükselişe geçebilir Bitcoin. Özellikle şurayı kırarsa bak. Özellikle şurayı kırarsa şu gördüğümüz 37.45 yazıyor ya yeşil aşağıdaki. Özellikle bu bölgeyi kırarsak asıl kırılım orada gerçekleşir ve hedefi 160.153 olarak belirtiliyor burada, tamam mı? Buraya tahmini olarak söylüyorum. Tahmini olarak şu anki fiyattan %435'lik bir güç kazanması beklenebilir Bitcoin'in altına nazaran. Bu şu demek değil arkadaşlar. Bitcoin'in dolar karşısında %435'lik bir yükseliş kazanmasını bekleyemeyiz. Bunu aslında böyle birazcık dolar karşısında yarı yarıya düşünmek gerekiyor. Unutmayın %435'ti. Bir de şu habere geçeceğim arkadaşlar. Bir de şu habere geçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün Kripto Sözlük'te aslında biz paylaştık bunu. Ben de Kripto Sözlük ekibindeyim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir başlık atılmış. Bitcoin altın ve hisseler gibi neden zirve yapmıyor? Başlığını atmışız. 4 kritik sebep işte. Burada on-chain analiz platformu CryptoQuant'ın araştırmalarına göre bunlar aslında bildiğimiz şeyler. Fed faiz indirimlerinin etkisi, stabil coin rezervlerindeki düşüşler, kaldıraçlı traderların stratejileri, tarihsel piyasa döngüleri falan demiş. Ancak şu kısım önemli. Likidite boru hattının sonunda kripto başlığı atılmış. XWin Research JP'nin yayımladığı analize göre kripto para piyasalarının aslında tarihin tekerrür ettiğini vurguluyorlar. Faiz indirimlerinin erken aşamasında kurumsal sermaye ilk olarak yüksek kaliteli varlıklara yani altın ve hisse senetlerine yöneliyor. Kripto ise likidite boru hattının sonunda yer alıyor ve ancak risk iştahı genişlediğinde kazanç sağladığı ifade edilmiş. Bu arada boğa Bitcoin hedefime birazdan geçeceğim arkadaşlar. O analizi de yapacağım. XWin Bitcoin ve Ethereum'un bugünkü piyasa yapısını geçtiğimiz yıl ile kıyasladı. Ortaya çıkan tablo Fed'in faiz indiriminden sonra görülen kısa vadeli yükseliş, ardından gelen düzeltme ve likiditenin geleneksel piyasalardan soğuması ile birlikte kripto tarafında ivmelenme olduğunu gösterdiğini belirtmiş. Arkadaşlar unutmayın, boğa sezonu bir hedef verilebilir, hedefler konuşulabilir ama tek mumda bunlar gitmez. Öyle bir günde, bir haftada olmaz. Düşe kalka düşe kalka bu piyasa öyledir zaten. Düzelte düzelte. Şimdi tarih tekerrür eder mi? XWin'e göre Bitcoin genellikle gecikir ama sıçrar. Geçmiş veriler hisse senetleri zirve yaptıktan sonraki 30 günde Bitcoin ortalama %12, 90 günde ise %35 yükseldiğini gösteriyor demişler. Bunlar önemli veriler arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hemen arkadaşlar Bitcoin dolar karşısındaki analizimi yapacağım. Hangisinden yapmıştım? Coinbase üzerinden yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu aslında benim çok öncesinde bir yaptığım çalışma. Tabii ki de lambur lumbur, yani ben sizlere şuralarda 68'lerde bu hedefi veremezdim. Ancak şuna bir geçelim. Şimdi burada ne demişiz? %435'lik bir güç kazanmadı demişiz Bitcoin'in altın karşısında. %435 bu dolar karşısında %435 olmaz arkadaşlar. Ortalama yarı yarıya bir yükseliş olarak düşünmemiz gerekiyor bunu. Şimdi bugünkü fiyatı baz alırsak, bu arada 114 bin dolara doğru gidiyor Bitcoin. Bir yükseliş kazandı ufak ufak. %34'lük bir yükseliş arkadaşlar bizi 600 bin dolarlara kadar atıyor. Bu şu anki boğa döngüsünde bence mümkün değil, mümkün görmüyorum. Ancak benim ta önceden beri çalıştığım grafik arkadaşlar ta 68'lerde 69'larda aslında bu kırılım bölgesi gelmişti. Yani oradan tekrar 70'lere bir indik. 70'lerde ben zaten haftalık grafikte bir gap olduğunu söylemiştim. Onu doldurup geri çıkacak demiştim. Hakeza aynısı da oldu arkadaşlar. Panikler yapılabiliyor. Tabii ki yapılabiliyor. Buradan düzeltmeler de gelebilir. Bunlar çok normal. %435'lik bir güç kazanabilir Bitcoin altın karşısında. Bunu yarı yarıya düşünmek gerekiyor. Zaten yarı yarıya düşündüğümüzde az önce 600'ler demiştik. Buradaki grafiğime de baktığımızda buradaki fincan kulbun iç derinliğini hesapladığımızda arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir hedefe gidiyoruz. 328 bin dolarlara doğru aslında Bitcoin boğa sezonunda yükseliş dalgasına geçebilir. Bu şu demek, tepe noktası ihtimali olabilir. Ancak nasıl 100 bin psikolojik bir sınırken 200 bin, 300 binde çok büyük psikolojik sınırlar olacak. 200 bin çok zor aşılabilir. 200'leri görürse eğer buradan tekrar bir %50 düzeltme yaşanabilir. Bunlar bu piyasanın içerisinde olacak arkadaşlar. Buradan bir Fibonacci çizersek açıkçası hani ben şuralarda gerçekten böyle bir yükseliş dalgasıyla karşılaşırsak kademeli bir şekilde satış düşünüyorsanız eğer 250 bin dolarların üstünde artık ben elimdekileri tamamen çıkarmayı düşünürüm. 300 bin, 328 bin dolar hedef verdim ya bu. Yani bu hedefler arkadaşlar tutmak zorunda değil. Tamam, bu hedefler tutmak zorunda değil. 300 bin doların üstünü zaten ben görmem. Açık konuşayım. Elimdekileri tamamen çıkartırım. Altcoin'lerden de bahsediyorum. Altın son zamanlarda inanılmaz yükseliyor ancak Bitcoin altın karşısında da çok büyük bir grafiğe sahip. Pozitif grafiğe sahip. Onu yorumlamaya çalıştım. Buradan arkadaşlar aslında benim aylar öncesinde hazırladığım bir Bitcoin hedefi vardı. Bugün bunu da sizlerle artık paylaşmak durumunda kaldım. Öyle 68-70'lerde bu hedefler verilmiyor. Hatta bence şu an bile erken ama altın grafiğiyle karşılaştırınca acaba artık paylaşmalı mıyım dedim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.